Yıldızların İzinde.
Şükran. Hazreti Peygamber alemlere rahmet olarak gelmişti ilahi lütuftan. Onun dokunduğu her bir şeyi tomurcuğundan açan bir gül gibi güzelleştiriyordu dünyayı. O, yahşileştirmek için gelmişti vahşileri. Güzelleştirmek için bütün çirkinlikleri ve özgürleştirmek için ayağına prangalar takılan bütün köleleri. Allah Resulü bu nedenle ne müşriklere ve müttefiklerine karşı yaptığı Hendek, Uhud, Mekke'nin fethi, Huneyn gibi savaşlarda, ne de Beni Mustalik seferi gibi seriyelerde alınan esirlerden hiçbirini köle yapmamıştı. Çünkü Hazreti Peygamber ömrü boyunca tomurcuklarına hapsolmuş gül yapraklarını özgürleştirmek için gelmişti. Hazreti Peygamber'in aile hayatında Ümmü Eymen ve Zeyd bin Harise gibi cahiliye döneminde köleleştirilmiş sahabiler bulunuyordu. Hem Ümmü Eymen'in hem de Zeyd bin Harise'nin Hazreti Peygamber'e saygıları ve bağlılıkları vardı. Allah Resulü cahiliye döneminden kendisine intikal eden kölelerinden Zeyd'e bir aile kazandırmış ve bu aileyi hür kişilerden çok azının ulaşabileceği bir sosyal itibara kavuşturmuştu. Resulullah, peygamberliği döneminde hiçbir hür insanı köle yaparak mevcut sistemde kölelerin arasına yenilerini katmamıştı. Cahiliye döneminde köleleştirilen ve Hazreti Peygamber döneminde kölelik hayatına devam eden sahabilerden biri de Habeşistan'dan Arap Yarımadası'na ne zaman ve nasıl geldiği bilinmeyen Şükran'dı. Tarihi kaynaklarımızda yer alan rivayetlerde Şükran'ın Allah Resulü'nün azatlılarından olduğu konusunda bir ittifak mevcuttur. İhtilaf edilen konuysa Şükran'ın Resulullah'ın babası Abdullah'tan mı kaldığı yoksa Abdurrahman bin Avf tarafından mı Hazreti Peygamber'e hediye edildiği hususudur.
Şükran, Bedir Savaşı'na katıldı. Savaş esnasında fiilen çarpışmalara katılmasa da müşriklerden alınan esirlerin başında muhafızlık yaptı. Bedir Savaşı vuku bulduğunda henüz köle olduğu için savaş ganimetinden kendisine pay verilmedi. Fakat Müslümanların ona yaptıkları yardımlarla herkesten çok paya sahip oldu. Bedir gazvesinin ardından azat edildi ve Suffe ehli arasına girdi. Hayatını Resulullah'a hizmet ederek geçirdi. Hicretin 5. yılında gerçekleşen Müreysi gazvesinde elde edilen ganimetlere de yine Şükran gözcülük yaptı. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde naaşı yıkanırken Şükran, Hazreti Peygamber'in suyunu dökme görevini üstlendi. Allah Resulü kabre konulurken 4 kişiyle birlikte o da kabre indi. Resulullah'ın elbise şeklinde giydiği kadife bir kumaş parçasını onun naaşının altına serdi. Dünyevi zevklerden uzak bir hayat tarzını benimseyen Şükran, Hazreti Ömer tarafından salih bir zat olarak tavsif edilmişti. Allah Resulü'nden bir adet hadisi şerif rivayet eden Şükran'ın, Hazreti Ömer'in hilafetinin son dönemlerinde veya Hazreti Osman'ın hilafetinin ilk dönemlerinde vefat ettiği kaynaklarımızda yer almaktadır.
Yıldızların İzinde.